Son yıllarda Schengen vizesi başvurularında ciddi bir artış yaşanıyor. Ancak dikkat çeken bir detay var. Başvuru sayıları yükselirken ret oranları ise düşüşte. Avrupa Birliği verilerine göre 2024'te Türkiye'den tam 1 milyon 173 bin 917 kişi Schengen vizesi için başvurdu. Bu sayı, Çin'in ardından Türkiye'yi ikinci sıraya taşıdı. Çin'in başvuru sayısı 1 milyon 779 bin, Hindistan ise 1 milyon 108 bin ile Türkiye'nin hemen arkasında yer aldı. 2024'te Türkiye'den yapılan başvuruların %85,5'i olumlu sonuçlandı. Yani neredeyse her 6 başvurudan sadece biri reddedildi. Bu vizelerin yaklaşık 645 bini çok girişli vize oldu. Bu oran 2023'e göre daha iyi. Geçtiğimiz yıl ret oranı %16,1'di. 2022'de ise %15,7. Görünen o ki, Türkiye'den yapılan başvurularda hem sayılar hem de onay oranları artıyor. Toplamda 2024'te Schengen ülkelerine yapılan başvuru sayısı 11 milyon 716 bin oldu. Türkiye, Çin ve Hindistan'la birlikte ilk üçte yer alarak Avrupa ile olan etkileşimini güçlü bir şekilde sürdürüyor.